Günaydın mı çocuklar? Günaydırdık mı artık? Önce seni öpeyim. Önce seni bir yiyeyim böyle. Evet. Yemişsin güneşi. Her yerin güneş. Günaydın aşkım. Günaydın, günaydın, günaydın benim küçük oğlum. Günaydın. Yeteri kadar günaydırdıysak artık hemen kahvaltıya geçiyoruz. İnanılmaz açım. Uyandım, güzelce duşumu aldım, nemlendiricilerimi sürdüm. Mis gibi karşınıza çıktım. Hemen bir yemek hazırlayalım beraber, sonra güne başlayalım, tamam mı? Çok hızlı başladım, çok da enerjiyim ama aç ayı oynamaz arkadaşlar. Hemen mutfağa gidiyoruz, hemencik. Uyanır uyanmaz dedim ki ben niye vlog çekmiyorum uzun zamandır. Siz fark etmiyorsunuz ama ben bayağıdır vlog çekmiyorum aslında. Böyle makyaj videosudur, backstage videosudur falan. Sizinle oturup böyle güzel güzel konuşamadık, günümüzü paylaşamadık. Dedim ki hemen bir vlog açmalıyım o yüzden. Şimdi güzel bir kahvaltı yapalım, günümüzü aydıralım, bir yumurta haşlayayım kendime. Ondan sonra Nişantaşı'na gideceğiz. Nişantaşı'nda makyaj alışverişi yapmam lazım. Çok fazla eksiğim var. Setlere gidiyorum. Setlerde eksiklerim oluyor. Kendi başıma gitmeye çalışacağım. O zaman da eksikliklerim olacak falan derken bugün güzel bir Sephora alışverişi yapacağım. Yumurtam pişerken ben gideyim şu saçlarımı bir kurutayım. Şöyle kabardı, bonus gibi olmaya yakınım. Hemen saçımı kurutup geliyorum. Kahvaltıya oturalım, sonra da dışarı çıkacağız. Özlemişim sizi. Çok özlemişim. Böyle acemilik çekiyorum uzun zaman sonra çektiğim zamanlarda. Yazlığa da gideceğiz. Şimdi şu işleri falan bir bırakıp sizinle yazlığa da gideceğiz. Her şey sırasıyla. Şimdi birkaç gün benimlesiniz. Ben gidip şu saçlarımı kurutuyorum. Şu tiple durmak istemiyorum artık. Saçlarımı yaptım güzelce. Nasıl olmuş? Şu saçı 5 dakikada falan yapıyorum. O kadar kolay ve pratik bir saç ki. Şimdi küçük bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım kendime. Sonra da hazırlanmaya geçeceğim. Bu ara inanılmaz iştahım yerinde. O kadar çok yemek yiyorum ki size anlatamam. Muhtemelen bir 50 kilo falan alacağım yani. Yakındır. Böyle minicik bir tabak hazırladım kendime. Tabii ki bunu yerken televizyon izliyorum. Standart günlük makyajımı yaptığım için hazırlanmamı hiç çekmedim size. Hazır ve nazır bir şekilde dışarı çıkıyorum artık. Böyle şu aynayı da bir ara sileyim. Bir ara. Üzerime normalde beyaz tişört giydim ama sütyenimi çok belli ediyor ve kötü görünüyordu. Hiç sevmiyorum o görüntüyü. O yüzden siyah giydim. Olmuş muyum?
Bu arada bir iş görüşmesi yaptım daha demin. Onaylanırsa, okeylenirse Nişantaşı'ndan sonra söyleyeceğim size ne olduğunu. Bir aylık bir iş, bakalım olur mu olmaz mı emin değilim. Pantolon o kadar rahat ki. Hadi gidelim artık. Ay ben Nişantaşı'na geldim. Arkadaşlarımla bir kahve içtim. Şimdi ablamın yanına geçiyorum. Oradan da Sephora'ya gideceğiz. 20 dakikada geldim Nişantaşı'na. İnanılmaz trafiksiz bir şekilde. Yani hayretler içerisindeyim. Şimdi yolda yürüyorum. Sizi saklıyor gibiyim ama alışacağım buna ya ben. Yakındır. Şimdi ablamı arıyorum. Bakalım bulalım. Sonra Sephora'ya gireceğiz. Muhtemelen Sephora'da bir şey çekemem. Ama eve gidince size bol bol her şeyi detaylıca gösteririm. Bakalım Büşra nerede? Nerede nerede bu kız? Geliyor, geliyor, geldi. Selam canım.
Merhabalar, beni özlediniz mi? Ne zamandır yoktu.
Ben de yoktum. Ne zamandır <laughs> vlog çekiyorum. Hemen oynak oynak konuşma.
Arkana dikkat.
Hadi Sephora'ya girelim de oradan sonra bakarız.
Zara'ya da bakalım ama o beyaz pantolonu belki yani burada var. Ya ne?
Yerim seni be. Hadi gidelim. Bir takım günahlar işlendi ve çıkıldı. Kozmetikte bir şey almak istiyorsanız anında alın çünkü ertesi gün 10 katı oluyor. İnanılmaz. Yani şurada minicik bir poşete çok paralar verdim. İçim yanıyor. Ama her şey sizin için. Aşağıya makyaj sayfamı bırakıyorum. Lütfen randevu oluşturun. Yani bunlar önemli şeyler. Ay burası ne güzel bir butikmiş. Ablam beni şimdi bir butiğe getirdi. Çok güzel. Bu nedir? Durun bakayım. Neresi bura? BSL mi? BSL diye bir butik. Çok güzel şeyler var bu arada. Bakayım.
Ama bak yine küçük oldu.
Koca kafalı cini, cini koca kafalı. Bu da ben. İçim yanıyor. Şöyle bir şaheser buldum. Hemen deneyeceğim. Bekleyin. Ay şaheser dedim ama korkunç bir şeydi. Giyemedim bile. Tuhaf bir şey oldu. Hiç göstermedim o yüzden size. Ve şimdi yallah eve gidiyoruz. Biraz yas tutmam gerekiyor. Çok da açım, yemek yiyeceğim. Bugünü şimdilik kapatacağım.
Aa, Burger King yiyelim mi?
Burger mi yiyelim?
Evet ama King. Normal burger.
Burger King olur. Yemeği bizi burada yiyormuşuz. Sonra da eve gideceğiz. Hadi size yemek yiyelim. Çok güzel şeyler aldım. Beraber açalım. Şu koskoca poşetin içinde 10 parça ürün var ve 10 parça ürün tam tamına fiyatını söylüyorum size. 3681 TL.
Başlıyoruz. Böyle sırayla göstereyim. Öncelikle Estee Lauder'ın bu iki tane fondötenini aldım, Double Wear. Bir koyu tenler için aldım, bir orta tenler için aldım. Bunu karıştırıp ten renklerine göre uydurabilirim diye. Şimdilik bu ikisi gelinler için özellikle çok yeterli olacak. Sonra iki tane concealer aldım. Huda Beauty'nin bu yeni concealer'larını çok merak ediyordum. Daha ince yapılı. Huda'ya göre bayağı yapısını inceltmişler. Çok merak ediyordum. Onu aldım. Cotton Candy rengini aldım. Bu her ten rengine uyabilecek bir ton. O yüzden bunu aldım. Bir de Nars'ın bu Creamy Concealer'ını aldım. Bu da her tona uyabilecek bir concealer. Hep böyle her tona uydurabileceğim, her ten rengine uydurabileceğim renkler aldım ki ilk etapta çok çok her şeyden 10-15 renk alamam diye. Sonra Benefit'in bu kaş maskarasını aldım. Kaş sabitleyicisini. Çok güzel, zaten Benefit'in üstüne bundan yok biliyorsunuz. Böyle bir kaş jeli, kaş sabitleme jeli. Bunu aldım. Sephora'nın bu kaş kalemlerini aldım. Hangi rengini aldım? Hemen söylüyorum. Midnight Brow rengini aldım. Gerçekten alt tonlu, soğuk alt tonlu bütün kaş renklerine uyar. Çok güzel bir rengi var. Eğer kaş kalemi istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Hem 150 lira diğerlerine göre çok uygun. Hem de rengi inanılmaz güzel. Elimde denedim. Çok güzel rengi var. Hem kendime aldım hem de iş için, gelinler için veya setler için aldım. Sonra Fenty'nin bu pudrasını aldım. Banana rengini aldım. Fenty'nin pudraları efsane. Böyle bir şey. Efendim canım.
Dondurma yiyecek misin?
Hayır, evde var. Benefit'in bu primer'ını aldım. Gözenek gizleyici. Zaten Benefit'in en iyi ürünlerinden biri. Küçük boyunu aldım. Zaten minicik ve gözeneklerin olduğu yerlere uyguladığımız için ilk etapım için gayet yeterli bir ürün. Mişa bir susar mısın? Mişa konuşuyorum. Bu da böyle. Son olarak da Sephora'nın bu göz temizleme suyunu aldım. Bu da kasa önündeydi, 35 liraydı diye. Bunu aldım. Bu şekilde. Yani şöyle hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 ürün var. Şu bir avuç ürün 4000 lira. Böyle ağlıyorum. Şimdilik bu kadar. Ben şimdi bir beri hibiskus içeceğim. Sonra çekirdek çitleyip televizyon karşısında günümü bitirmeye çalışacağım. Günaydın. Ben bildiğiniz gibi gene mesai. Mişa.
20 dakikadır deli gibi kendi kendine geziyor ya. Hiç de sıkılmıyor. Tipe bak. Gel aşkım, gel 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 gel. Bakayım sana Mişa. Ay çok yaşa. Bakayım. Mişa al. Anca aldı. Kuş gördü. Git yakala kuşları. Her saniye kavga etmeyi nasıl başarıyorsunuz? Alo. Şşş. Ayrıl. Ayrıl. Neyse ben eve geldim. İnanılmaz sıcak dışarısı ama inanılmaz. Ben şimdi güzel bir kahvaltı yapayım. Bu arada muhtemelen henüz belli değil ama öğlen sizi bizim dükkana götürebilirim. Instagram'dan beni takip edenler bilir ki biz bir dükkan açtık, gelinlik dükkanı. Avcılar'da. Eğer Enes'in işi yoksa bugün onunla beraber Avcılar'a gidebiliriz. Daha ona söylemedim ama bakalım eğer onun işi yoksa, uygunsa sizi dükkana götüreceğim. Tek başıma gitmek istemiyorum çünkü. Bir de oranın sosyal medyasını da ben yönettiğim için gidip biraz video falan çekmem lazım. Size de gösteririm. Çok tatlı. Gerçekten çok mutluyum. Böyle bir adım attığı için annemin. İşte ben de biraz elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Oraya gidebiliriz. Henüz belli değil. Ama elbet bir gün gideceğiz sizinle. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Güzel uzanalım. Enes'in uyanmasını bekleyeceğim. Sonra da artık bakarız gün planına. Şimdi kahvaltımı falan yaptım. Enes'in işleri varmış. Avcılara gitmiyoruz ama çıkıp bir kahve içeceğiz. O yüzden böyle minicik bir concealer sürdüm. Çok azıcık da allık sürüp hemen çıkıyorum. Beni bekliyor çünkü. Çocuk iş yapacak, ben burada süsleniyorum. Light'ın bu hem allık hem ruj olan ürününü kullanıyorum. Bendeki Dusty Pink rengi gerçekten çok güzel. Çok da kullanışlı. Şöyle süreyim. Şöyle gözümün dışına dokunduruyorum. Şöyle ruj olarak da sürüyorum. Şöyle dağıtıyorum. Çok tatlı doğal bir ışıltı ve pembelik veriyor. Ben çok seviyorum bu allığı. Böyle minik minik böyle tatlış tatlış pembelik olsun istedim. Başka hiçbir şey sürmeyeceğim. Zaten bir kahve içip geri döneceğim eve. Çok da sıcak. Şöyle saçımı da toplayayım. O çalışacak, ben de takılacağım.
Ha, iyi tarifler abi. Şeyi ne yapacağız Nişantaşı'na?
Ne güzel hayat. Enes çalışırken ben de oturdum kendi kendime burada Instagram'da geziniyorum. Kahvemi yudumluyorum. Hayatımı sorguluyorum.
Hı.
Acil eve gidip saçımı kesmem lazım. Çünkü şu an saçıma inanılmaz taktım. Boşlukta kafama taktım yani.
Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Böyle bir şeyi var.
Neyse sen boş ver.
Böyle işte bugünüm de böyle geçiyor. Bakalım akşama ne yapacağım.
Yalnız biz uçuyoruz, farkında mısın?
Muhtemelen evde yatarım biliyor musunuz? Çünkü sabah 8.30'da set var. Bakın burada kim var? Merhaba de.
Merhaba. Bakın makyaj yaptım Eloş.
Yıl dönümü makyajı yaptım Gizoş'a.
Şimdi ama rimel sürmem lazım.
Ben de buradayım.
Şunları.
Sizi dükkana götürüyorum. Hazır mısınız? Biraz esnaflık yapalım. Çay içelim, çayı pürletelim. Dükkana biraz bakalım. Biraz da sosyal medya için içerik çekmem lazım. Sizi de oraya götürmek çok istiyordum. Gidelim dükkanımıza. Çok heyecanlı. Size ilk defa göstereceğim şu an. Çalışmaya başlamadan, şu tipim kaymadan önce bir dükkan turu yapalım. Sonra şunların hepsinin videoları çekilecek. Hadi minik bir tur atalım şimdi. Böyle bir girişimiz var. Burada ben. Burada patroniçe.
Yaşarsak göreceğiz.
Birincisi Birsen Hanım. <laughs> Burada gene ben. Şöyle bir kapımız var. Buradan showroom'a giriş yapılıyor. Şurada askıda birkaç ürün var. Böyle mankenlerimiz, vitrinimiz. O kadar tatlı modeller var ki yeni yeni modeller yapmışlar bir haftada ben yokken. Bu şekilde. Burada da çıtır kızlarımız var. Şöyle bir oturma alanımız var. Dükkan yeni açıldığı için tabii ki her yer çiçek dolu. Vitrinlere kadar taşmış. Şöyle gidiyorum hemen. Burada gene ben. Avcılar merkezde bir yürüyüş yolu var ya, hemen o yolun girişindeyiz. Bu arada Aşikar Lokanta diye bir lokanta var. Onun hemen karşısındayız. Bu arada hepinizi çaya kahveye bekliyorum. Haberiniz olsun kızlar. Devam ediyorum. Böyle showroom'dan girip burada bir prova odamız var. Burada bir kiler gibi bir yer var. Burası lavabo. Burası da prova odası. Gelinlerin provalarını falan buradan alıyoruz. Burada gene ben. Burada gene ben. Burada böyle güzel güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Gelinliklerinizi giyip böyle şıkır şıkır pozlar verebilirsiniz. Tekrardan buradan showroom'a geldik. Böyle biraz daha göstereyim size. Şunu giyip birazdan fotoğraf çekileceğim. Şununla da çekileceğim. Şununla da çekileceğim. Bununla değil. Şununla da çekileceğim. Hepsini çekeceğim. Böyle şurada kapı girişimiz var. Burada patroniçeler çalışıyorlar. Bakın bakın.
Ne patroniçe.
Canım daha yenisiniz. Siz çalışacaksınız tabii. Ben mi çalışacağım? Birsen Hanım, Nimet Hanım çalışıyorlar patronlar. Canım sizden iyisi olmadığı için bulamazsınız çalışan.
Ah işte.
Ya nasılım ama?
Değil mi?
Ah.
Süpersin.
Ne gerek var? Çalışın işte yani.
İşte ama nereye kadar onu da bilmiyoruz.
İşte onun için eleman almakta zorlanacağız.
En azından kendi işiniz, öyle düşünün. Yok yok, bulursunuz.
Nimet de benim gibi, ben de onun gibi.
Patron içeri.
Adam beğenmeyeceğiz.
Tam patronlar bunlar yalnız. Şöyle burada da bir minik mutfağımız var. Şöyle hemen gösteriyorum, bekleyin.
Mutfağımız minik değil bir kere.
Minik değil bu arada, gayet büyük bir mutfak.
Tamam Nimet. Ama ne Tezgahlarımız çalışıyor Nimet.
Bu şekilde. Tezgahlarınız mı çalışıyor? Sosyal medyacı olmak böyle bir şey mi acaba? He anne? Bir şey desene.
Bilmiyorum, hiç sosyal medyacı olmadım.
Canım beni çalıştırıyorsunuz işte. Okey mi bu böyle? Şöyle kafasına da bunu takayım. İçerikler böyle çıkıyor arkadaşlar. En güzel görüntüyü almak için çalışıyoruz sizin için. Gelip burada benimle kahve içmezseniz darılırım bu yüzden. Haberiniz olsun. Anne, bütün kız takipçilerime yüzde kaç indirim yapıyorsun?
Gelsinler düşünürüz.
Canım öyle olmaz. Ben takipçilerime indirim kodu tanımlayacağım. Benim adımı söyleyenlere yüzde bilmem ne kaç indirim. Ben %10 diyorum, sen?
Tamam, gelsinler yaparız.
%10. Gelinlikte %10 indirim de iyi bir şeydir bu arada. Hadi biz çalışmaya devam ediyoruz. Hadi gel. Şuna bakın, kedi yapıştı ona, bırakmıyor. <laughs> Gelemiyor, kedi bırakmıyor peşini. <laughs> Aşkım ne olacak o kedi? Al işte, ben gidemem bir daha eve. Nerede, dur. <laughs> Yapıştı. <laughs> Aşkım ne yapacağız? Dur bir dakika.
Açma açma, geliyor.
Geliyor mu?
Binmeye çalışıyor.
Tamam ya, benim bütün günüm gitti şu an. Kapattın mı? Ne olacak şimdi?
Şimdi nasıl olacak? Orada bakıyorlar zaten. Sadece kendisi sevdiriyor.
Ben vicdan azabından ölüyorum. Gitti mi? Ay kıyamam aşkım. Hepsini evime toplamak istiyorum. Bakayım. Ay kıyamam ya. Saat 12. Bizim haller. Afiyet olsun gülüm. Bunların hepsi benim ve yetmeyecek muhtemelen. Uzun süre sonra dışarı çıktık. Yani hep kahve içmeye falan çıkıyorduk ama biraz Beşiktaş'a gidelim de gençliğimizi hissedelim. <laughs> Öyle şimdi midye yiyoruz. Gençliğimizi böyle yaşıyoruz. Midye emin misin?
Sevmiyorum ki ben.
Midye nasıl sevilmez ya? Deneyimlerin nedir?
Benlik değil.
Midye yedi. Ve benlik değil dedi.
Beğenmedim.
Saçmalama, çok güzel. <laughs> Suratını ekşitemezsin midye yedin diye.
Limonlu pilav gibi böyle.
Günaydın. Bakın bakalım ben neredeyim. Yazlıktayım. Şimdi videoyu editlerken fark ettim ki kapanış yapmamışım. Nasıl olabilir böyle bir şey? Zaten parça parça bir video olmuş. Benimle bir hafta videosu. En çok da dükkanı göstermek için yüklüyorum videoyu. Çünkü gerçekten herkes çok merak ediyordu. O yüzden yüklüyorum onu. Şimdi yeni bir tatil vlogu başlıyor. Öpüyorum hepinizi. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.